Gençler merhaba. Bugün sayı basamaklarını yapacağız arkadaşlar bu dersimizde. Sayı basamağı dediğimiz çözümlemeye geçmeyeceğiz bu ders arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane 4 basamaklı sayı yazmışım size. Bunları zaten ilkokul 4'ten bu yana biliyorsunuz. Bizim işimiz asıl sorularla. Bu konuda en çok soru çıkan bölüm çözümlemedir arkadaşlar. Ama çözümlemeye geçebilmek için önce burayı bilmemiz lazım. Bir hatırlayalım bunları. Şimdi ABCD 4 basamaklı sayısı vermişim. Benim işim basamaklarla 3 basamak, 4 basamak, en büyük, en küçük, çift, tek, tam sayı, bunlar zaten bana soruları çözdürüyor. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, biz buna ne diyorduk? İlkokuldan biliyorsunuz hocam burası birler basamağı, D rakamının olduğu yer. Bir sonraki hocam onlar basamağı, C rakamının olduğu yer. B yüzler basamağı, A binler basamağı diyorduk. Bunları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Hangi basamaktadır? Basamak değerleri, sayı değerleri. Tabii bu basamak değerlerini çözümleme kısmında işleyeceğiz. Bunları biliyorsak artık sen 3 basamaklı, 4 basamaklı büyük ve küçük sayılar oluşturabiliyorsun demektir. Şimdi mesela şuraya birkaç cümle yazmışım. Bunu birlikte dolduralım. Demişim ki 3 basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı. Şimdi dikkat etmen gereken yer kaç basamaklı istiyor? En büyük mü en küçük mü istiyor? Rakamları farklı mı istiyor yoksa farklı olmasa da olur mu diyor? Doğal sayı mı diyor, tam sayı mı diyor? Şimdi doğal sayı diyorsa doğal sayı biliyorsun sıfırdan sonsuza kadar olan kümeydi. Şimdi bak burada diyor ki 3 basamaklı olacak. Bunu aklında tutuyorsun. En önemli yeri rakamları farklı olacak. Bak buradan öğrenciler çok vuruyor ÖSYM. Ve en büyük istiyorum, doğal sayı istiyorum senden diyor. Hocam 3 basamaklı, rakamları farklı en büyük doğal sayı. Yüzler basamağına en büyük rakamı getiriyordunuz. Doğru mu arkadaşlar? 900. Rakamları farklı diyor. 80. 8 yazamam, 9 yazamam. O zaman bir küçüğü 7. O zaman hocam gördüğünüz gibi 3 basamaklı hem de rakamları birbirinden farklı. En büyük doğal sayım neymiş benim? 9, 8, 7'den oluşan 987 sayısı diyordunuz arkadaşlar. Peki buraya bak. Hocam yine 3 basamaklı diyor. En büyük diyor doğal sayı diyor. Rakamları farklı falan demiyor sana. En büyük olsun diyor. Hemen aklına 9 rakamı geliyor tabii ki. Rakamları farklı demediği için hemen dersin ki hocam 9, 9, 9, 999 yazabilirim. Rakamları farklı demiyor. En büyük diyor 999'dur. Hocam 3 basamaklı bak yine sana ne diyor? Rakamları farklı. Burası çok önemliydi. Bu sefer en küçük doğal sayı istiyor senden. Hocam rakamları farklı, en küçük doğal sayı. Sen şimdi rakamlarımızın 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'dan oluştuğunu biliyorsun. 10 tane rakamım vardı. Hocam 123 dersen yanlış söylersin. 0 nerede?
Sıfırı başa getiremiyorum. En küçük diyorsa yüzler basamağına en küçük rakamı alacağım ama sıfırı alamıyorum. Sıfırı o zaman başa alamıyorsan sıfırdan sonraki rakamı başa al. Yanına sıfırı al. Sıfırı niye es geçiyorsun? Hocam o zaman sıfırı kullandım, 1'i kullandım. Sonra ne geliyor? 2 var. Demek ki dersin ki benim 3 basamaklı rakamları farklı dediği için en küçük doğal sayım 102 oluyormuş. 123, 102'den büyüktür, küçük değil ki. En küçük ihtimali sen değerlendireceksin. Sıfırı kullanacaksın. 102'dir deriz o zaman. Peki 3 basamaklı en küçük doğal sayıyı istiyor bak. 3 basamaklı en küçük, rakamları farklı demiyor. Hocam sıfırı kullanamayacağım ilk başta. 3 basamak dediği için 1'i getirdim. Rakamları farklı diyor mu? Demiyor. O zaman 100 derim hocam dersin. 3 basamaklı en küçük doğal sayı 100'dür. 99'dan sonra 100 geliyor. 2 basamaklı en küçük doğal sayı. 2 basamaklı en küçük doğal sayı. Rakamları farklı demiyor arkadaşım. Hocam sıfırı getiremeyeceğim ama sıfırdan sonraki rakamımı getiririm. 1. Yanına sıfırı getiririm. 10. Zaten 2 basamaklı en küçük doğal sayım da nedir arkadaşım? 10'dur. Bunları zaten ilkokuldan bu yana biliyorsunuz. Şimdi hocam hep doğal sayı doğal sayı dediniz de eğer tam sayı derse biliyorsunuz ki tam sayılar kümesi eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar devam eden kümeydi arkadaşlar. Burada işin içine eksi negatif sayılar da giriyor. Tam sayı derse o zaman işler değişir. Bak buraya bir tablo çizdim. Basamak sayısı 1, 2, 3 basamaklardan bahsediyor sana ve senden istediğim sayılar. Hadi bunların bazılarını birlikte dolduralım, hem hatırlamış oluruz. En büyük tam sayı. Bir basamaklı en büyük tam sayı nedir? Bak en büyük diyor. Negatife inemezsin. Pozitiflerde arayacaksın. Bir basamaklı. 9'dur hocam. Peki en büyük iki basamaklı tam sayı nedir? Rakamları farklı diyor mu? Demiyor. O zaman hocam 99'dur bu. Peki 3 basamaklı en büyük tam sayı, rakamları farklı demiyor, unutma. 999'dur hocam. Peki en küçük tam sayı, bak en küçüklerde tam sayı diyorsa negatife ineceksin. Senin bir basamaklı en küçük tam sayı nedir? Eksi 1 diyemezsin. Eksi 9'dur arkadaşım. Eksi 9 eksi 1'den daha küçüktür. En küçüğünü istiyor senden. Eksi 1 bir basamaklı en büyük negatif tam sayıdır. Hocam iki basamaklı en küçük tam sayı, bak en küçük. O zaman hocam o da eksi 99'dur. Tam sayı diyor. Peki senin 3 basamaklı en küçük tam sayın ne olur? Eksi 999 olur hocam. Tam sayı diyor. Negatife inebilirsin. 3 basamaklı en küçük tam sayın eksi 999'du. Biliyorsunuz ki negatif sayılarda sayı büyüdükçe değer küçülürdü arkadaşlar. En küçüklerde o zaman bunları alacağız diyeceğiz. Peki bir basamaklı en büyük çift tam sayım bak. Bir basamaklı en büyük çift tam sayı 8'dir hocam. 9 tek.
O zaman 8'dir. Bir basamaklı istiyor. Zaten 9'dan sonrası 2 basamaklıya giriyor. Hocam 2 basamaklı en büyük çift tam sayı. Hocam çift diyorsa en büyük diyor bir de o zaman. Birler basamağını 8 gelecek. En büyük diyorsa o zaman bu da 98'dir hocam. 99 diyemezsin. Neden? Çünkü tek tam sayıdır o arkadaşlar. Peki 3 basamaklı en büyük çift tam sayı? Rakamları farklı falan demiyor hocam. O zaman o da 998'e bakar. Çift diyor bak. Unutmayın gençler. Şimdi geldim buraya. Rakamları farklı en büyük tam sayı. Bak burada rakamların farklı olduğunu istiyor senden. Onu vurguluyor. Şimdi rakamları farklı en büyük tam sayı bir basamaklı yok. Peki iki basamaklı rakamları farklı en büyük tam sayı. İki basamaklı rakamları farklı. Hocam rakamları farklı diyorsa onlar basamağını 9 seçersem iki basamak diyor. Diğerinde 8 seçmek zorundayım. Farklı istiyor rakamları. Peki hocam 3 basamaklı rakamları farklı en büyük tam sayı. Hocam 987 derim o zaman. Ne tek diyor ne çift, rakamları farklı olsun diyor. 987 987'dir. Peki rakamları farklı en küçük tam sayıya bakarsan zaten burada yok. Burada yerleştiremezsin. Bir basamaklı rakamları farklı diyebilir misin? Diyemezsin. Peki iki basamaklı rakamları farklı en küçük tam sayı diyorsa eksi. Eksilere inerim hocam. O zaman bu da eksi 98 olur. Peki hocam rakamları farklı en küçük tam sayı derse tam sayı diyor, eksilere inerim. 3 basamaklı rakamları farklı diyorsa o zaman bu da eksi 987'dir hocam dersin. Bu şekilde yorumlayacağız arkadaşlar. Şimdi geldik iki rakamın toplamı en çok, iki rakamın farkı en çok, farklı iki rakamın toplamı en çok kaçtır diyor sana. Şimdi arkadaşım rakamları zaten şuraya yazdım. Sana diyor ki iki rakamın toplamı en çok kaçtır? İki tane rakam seçeceksin ama sana farklı demiyor bak. Toplamı en çok kaç olur? Hocam o zaman en çok istediği için benden iki tane rakam seçeceğim. Farklı falan demiyor. 9'u seçerim. 9'da 9'un toplamı en çoğu verir. 18'dir dersin. Peki hocam iki rakamın farkı diyorsa birini en büyük seçersin, birini en küçük seçersin ki farkını en çok bulabilesin. Rakamları farklı demiyor. İki farklı rakam demiyor. Ama sen farkı en çok bulabilmek için farklı seçebilirsin. Öyle bir şart koşmamış diyorum ben sadece sana. O zaman en büyük 9, en küçük 0'ı seçersen farkı en çok 9 olur. Doğru mu gençler? Bu da tamamdır. Şimdi bak burada farklı ibaresini getirmiş. Demiş ki farklı iki rakamın toplamı en çok kaçtır? Hocam farklı demediği zaman ikisinde 9 9 aldım. Toplamı en çok buldum. Ama burada farklı dediği için o zaman birini 9 alırken diğerinde bir küçük 8 alırım. Yine toplamı en çok bulmuş olurum. 17'dir zaten. Bir küçüğü olur dersin. Mantık budur. Hadi bir tane örnek yapalım arkadaşlar. Asıl örneklerimize geçelim. Bunlar konuyu hatırlatmak amacıyla verdiğimiz bilgiler. Tabii bunlar önemli mi? Evet, sorularda kullanacağız. Şimdi örneğimizde bize demiş ki 1, 3, 5, 7 rakamları ile yazılabilecek. Bakın önemli olan yerler. Rakamları farklı. 1 bunu istiyor. 3 basamaklı en büyük doğal sayıyı istiyor bak.
Sen sadece sana kolaylık sağlamış. Şunları kullanarak rakamlarıyla yazılabilecek rakamları farklı. 3 basamaklı en büyük doğal sayı yaz diyor. Sonra yine rakamları farklı olmak şartıyla yine 3 basamaklı bu sefer en küçük doğal sayıyı istiyorum. Aralarındaki farkı bu diyor. Diğeri diğerinden kaç fazladır diyor sana. O zaman hocam ben hemen oluşturayım. Bu rakamları kullanarak rakamları farklı en küçük, en büyük doğal sayı ne olur? Hocam şöyle çözümünü şöyle yapalım. Şöyle kenara yazalım arkadaşlar. Çok büyük bir çözüm yok. En büyük dediği için o zaman en büyük rakamı yüzler basamağına getireceğim. 3 basamaklı dediği için. Sonra ne geliyor? Bir küçüğü 5, bir küçüğü 3'tür. O zaman hocam bu rakamlarla oluşturabileceğim benim 3 basamaklı en büyük doğal sayım 753. Peki bu rakamları farklı. Yine bu rakamlarla oluşturacağın en küçük doğal sayın ne olur senin? Hocam bu sefer de en küçüğünü yüzler basamağına getireceğim. 1. Daha sonra nedir? 3'tür hocam. Daha sonra 5. Demek ki bu rakamlarla oluşturabileceğim rakamları farklı en küçük doğal sayım da 135 olur. Ne istiyor? Doğal sayıdan kaç fazladır? Arasındaki farkı istiyor. Çıkarma işlemi yapacaksın. Hocam 13, 5, 8. Burada ne kaldı? 4, 3, 1. Hocam 7'den 1 çıkarsa 6. 618'dir dersin bu iki sayı arasındaki fark arkadaşlar. Evet, diğer örneklerle devam edelim arkadaşlar şimdi. Son 4 örneğimiz kaldı. Bunları da çözelim ve sayı basamaklarının ilk tarafı bitmiş olsun. Şimdi A ve B birer rakam diyor. Rakamlarımızı biliyorsunuz zaten, 10 tane rakamımız var. Ve bana bir koşul sunmuş, şart sunmuş. 3 çarpı A B'ye eşittir diyor. Bu koşulu sağlayacak şekilde yazılabilecek tüm iki basamaklı A, B doğal sayılarının toplamı kaçtır diyor sana. Hocam koşulum belli. 3 çarpı A eşittir B koşulunu sağlayacak A, B doğal sayıları. İki basamaklı doğal sayıları oluşturacağım. Bunların toplamını istiyor. Hocam o zaman 0 versem A'ya 0 veremezsin ki, tamam bir rakam da iki basamaklı doğal sayı oluşturacaksın. 0'ı buraya yazarsan onlar basamağın bir basamaklı sayı oluşturursun. Olmaz, 0'ı veremezsin. Birden başlayacaksın. Hocam A1 olursa 3 çarpı 1'den 3. B3 olur o zaman. Hocam peki A'ya 2 verirsem 3 çarpı 2'den B 6 olur. A'ya 3 verirsem hocam 3 çarpı 3'ten B 9 olur. A'ya 4 verirsem hocam 4 çarpı 3'ten B 12 olamaz. Çünkü bunlar rakam diyor. O zaman senin verebileceğin rakamlar bunlar olur. A, B doğal sayıları 3 tane oluşturabilirsin. Onlar da nedir hocam? 13 olur. A2 iken B6 26 olur. A3 iken B9 39 olur. Bu sayıların toplamını istiyor. 15 3, 18'in 8'i elde var 1, 5, 6, 1 daha 7, 78'dir hocam dersin. Basitti bu. Hadi biraz daha zorlaştıralım soruları arkadaşlar. Diğer örneğimizde demiş ki X ve Y iki basamaklı, ayrıca da birbirinden farklı. Bak bu çok önemli.
Doğal sayılarmış arkadaşlar. Bu iki basamaklı sayıların toplamı da 50. Olacak biçimde kaç tane x sayısı yazarsın diyor. Şimdi ben senin yerinde olsam şöyle yaparım. Derim ki hocam şimdi x artı y'yi bana 50 vermiş ya. Ben x'e AB diyeyim. İki basamaklı olduğunu yoksa unuturum. İki basamaklı ve birbirinden farklı diyor. Buna da CD diyeyim. Yani hocam kısacası şunu mu demek istiyor? Yeni haliyle AB artı CD 50 olacak. Bunu biliyorsun ve senden kaç tane x sayısı, kaç tane AB sayısı vardır istiyor. O zaman hocam şöyle iki basamaklı sayıysa bunlar, ben yine her zamanki gibi deneyerek bulayım. Şimdi 1'den 9'a kadar zaten veremem. Burası 10 olursa bunun 40 olması lazım. Toplamın 50 verebilmesi için ve unutma bak, birbirlerinden farklı olacak. Rakamları farklı demiyor. Bu sayılar birbirinden farklı olacak diyor. İşte hocam 11 olursa burası 39 olacak. 12 olursa 38. Gidiyor gidiyor. Bir de şöyle bir şey var. 25'e 25 durumu var burada. O işi bozuyor, unutma. İşte sonra gidiyor gidiyor hocam. En son yine burası ne olur? 40 olur hocam. Burası da ne olur hocam? 10 olur. Bir daha geriye döner yani. Peki hocam benden işte burada kaç tane AB doğal sayısı vardır diyor. Ama bak şu işi bozuyor. Çünkü diyor ki bunların ikisi birbirinden farklı olacak. Unutma bunu buradan çıkartacağız. Bunu istemiyor. O zaman hocam ben şöyle yapsam. Şimdi 1'den 40'a kadar x toplamda 40 tane var değil mi? Ama sen 10'dan 40'a kadar olan kısmını aldın. Geri kalan 9 taneyi çıkartırsan demek ki burada kaç tane sayı var iki basamaklı arkadaşlar? 31 tane hocam sayı var. Ama sen 25'e 25 olan kısmı ikisinin aynı olduğu durumu da çıkartıyorsun, birbirinden farklı diyor. O zaman dersin ki hocam benim toplamda 30 tane x sayım vardır dersin. Bu kadar basit. Zaten bunu istiyordu benden hocam. Şimdi geldim bu örneğime. Bakın bu örnekler çok çıkıyor. En büyük en çok, en küçüğü en az soruları ya da en büyüğü en az, en küçüğü en çok soruları. Şimdi burada sana diyor ki iki basamaklı 5 tane farklı. Farklı olacak birbirinden, unutma. Pozitif tam sayıların toplamı 413'müş. Hemen yazdım. Hocam 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Birbirlerinden farklı 5 tane iki basamaklı pozitif tam sayının toplamı 413 diyor. Ne istiyor peki senden? Bu sayılardan en küçüğü en az. En küçüğü en az, en büyüğü en çok sorularında mantık şudur. Hocam şu en küçük olsun.
Rakamları farklı demiyor. Birbirlerinden farklı diyor. Unutma. En küçüğünü en az istiyorsa o zaman ben diğerlerini en büyük seçerim hocam. Rakamları farklı demiyorsa diğerlerini en büyük, iki basamaklı bunlar. 99 seçerim hocam. 98 seçerim hocam. 97 seçerim. Birbirlerinden farklı olacak diyor. Bunda 96 seçerim. Bunları en büyük seçersem geri kalan bir tanesi zaten en küçük olur hocam. Yani sen gideceksin 99, 98, 97, 96'yı şurada bir topla. Hocam 17, 7, 24, 6 daha ne yapar? 30, 0 elde var 3. Hocam 4 tane 9, 36, 3 de burada 36, 3 de orada 39. 390 yapar hocam. Yani şuranın toplamı 390'mış. Artı benden istediği şu en küçük olan iki basamaklı. Zaten şurayı istiyor. Bunu seçtim ben. Sayıyı da zaten bulursun. 413'e eşitse git 413'ten de 390'ı çıkar burada arkadaşım. 3, 2, 0. Zaten geri kalan sana oradaki en küçük iki basamaklı sayıyı verir. O da kaçtır hocam? 23'tür dersin arkadaşım. Bunların mantığı da budur. En büyüğü en çok deseydi bunu en büyük kabul ederdim. Bunları en küçük seçecektim. Mantık aynı. Şimdi gelelim son örneğimize arkadaşlar. Son örneğimizi çözmem için yine yer bırakmamışım. Olsun. Buraya çözümünü yapalım onun. Çok güzel bir soru. ÖSYM'nin fazla tercih ettiği sorulardan bir tanesi o da. Ama bazı durumları gözden kaçırdığınız için buluyorsunuz ama eksik sayıda buluyorsunuz arkadaşlar. Bu tip soru görmüşsünüzdür mutlaka. Şöyle yıldız atayım buna da. Şimdi diyor ki 1, 3, 6, 7, 9 rakamlarını kullanarak yazılabilen, yine bak gördüm altını çiziyorum. Rakamları farklı. 5 basamaklı A, B, C, D, E sayısında sana bir koşul sunmuş. A ile B'nin toplamı D ile E'nin toplamına eşit olacak diyor. Yani şu ilk ikisi son ikisinin toplamı eşit olacak diyor. Sayısında diyor koşul budur. Bu koşullara uygun kaç tane 5 basamaklı A, B, C, D, E sayısı vardır diyor. Şıkları da vermiş zaten. Şimdi sen şu istediği kullanacağın rakamları bir yaz bakalım. 1, 3, 6, 7, 9. Şimdi şu koşul neydi? A, B, C, D, E sayısı oluşturacaksın 5 basamaklı. Ama A artı B kesinlikle D artı E'ye eşit olacak. Öyle seçeceksin bunları. O zaman hocam anca şunların ikisini bir alırsam bunların toplamı 10 yapar. Bir de 7 ile 3'ün toplamı 10 yapar. Başka bir hangi iki rakamı alırsan al toplamı farklı bir sayı vermiyor. Eşitlik sağlanmıyor. O zaman dersin ki A'yı 1 alırsam, B'yi 9 alırsam D'yi 3 alacağım, E'yi 7 alacağım. Doğru mu? Ya da hocam bunu 1, 9, 7, 3'e alırsın. Ya da hocam bunu 9, bunu 1 alırsın. Bunu bir daha 3, 7 alırsın. Bunu 9, bunu 1 alırsın. Bunu bir daha <clears throat> 7, 3 alırsın. Başka bir ihtimal var mıdır? Var. Bunu 3, bunu 7 alırsın. Bunu 1, 1, bunu 9 alırsın. Bir de bunların buraya kayma ihtimali var. Bütün ihtimalleri değerlendireceksin. O zaman hocam bu 3, bu 7 olduğu takdirde 9, 1 olarak değişebilir mi? O da farklı bir sayı. Evet. Peki hocam bu sefer başka bir ihtimalim var mı? Var. Bir ihtimal daha var. Hocam 7, 3 olur. Yine 1, 9 olur. Ya da hocam 7, 3 olur. 9, 1 olur. Başka bir ihtimal var mı arkadaşım? Sanki yok. Hocam 1, 9 olur, 3, 7 olur. Ya da bunlar aynı kalır, bu ikisi yer değiştirir. Bu sefer hocam bunları yer değiştiririm. Bu aynı kalır. Bunların arasında yer değişir. Yani bütün ihtimalleri uygulayacaksınız arkadaşlar. Bakalım aynı olan sayılar var mı hiç? Sanki yok. Değiştirmişiz. Aynen öyle. O zaman hocam A1, B9 olma ihtimali var. D3, 7. O zaman buraya ne kalacak? 6. Ya da 1, 9, 7, 3 olur. Yine buraya 6 kalacak. Başka bir ihtimal yok. Hocam 9, 1, 3, 7 olur. 6 kalacak yine buraya. Ya da hocam 9, 1, 7, 3 olur. Yine buraya 6 gelecek. Benim işim şurayla. Buradaki ihtimalleri değerlendiriyorum. Ya da hocam 3, 7 bu tarafa gelir. 1, 9 buraya kalır. 6 zaten yine burada olacak. Hocam 3, 7 bu sefer aynı kalsın. Bunlar yer değiştiremez mi? Değiştirir. 9, 1 olur. 6 yine aynı kalır. Hocam bu sefer 3 ile 7 yer değiştirir. 7, 3 olur. Burası 1, 9 olsun. 6 yine aynı yerinde. Hocam burası yine aynı kalsın. Bu sefer karşıdaki yer değiştirir. 9, 1 olur. 6 zaten yine aynı yerinde. Yani başka bir ihtimali yok. Toplamda 2, 4, 6, 8 tane oluşturabileceği rakamları farklı ve bu koşulu sağlayan 5 basamaklı doğal sayım vardır diyoruz. Yani cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.